Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, misafirlere pasta yapıyoruz. Bugün arkadaşlar çok misafirimiz gelecek. Ondan pasta yapmaya karar verdim onlar için. O zaman videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar buradan yumurta alalım bir tane. Şöyle yumurta alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben mal- malzemeleri çıkartıp hemen kaydı yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar ben malzemeleri aldım. Ee, şimdi o zaman e, ben birkaç tarif bakmıştım. Hangisini yapacağıma karar veremedim. Onun için ben izleye izleye yapacağım. Hangisi daha güzel olursa onu yapacağım. Ya da yapacağım yapacağım yapacağım. En güzel hangisi olursa onu koy koy ne yapacağım? Yapacağım pastayı. Telefonumdan tariflere bakalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> İlk makaron tarifi almıştım. Makaron güzel yani. Misafirlere de yapılır. Onun için birkaç tane makaron yapacağım. Tabakları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben tabakları aldım ama çok ağırlar. Ben hemen e, gideyim Alex'ten yardım isteyeceğim. Tabakları nereye bırakayım? Gözlüğümü takayım, tabakları oraya bırakayım. İnşallah yeterince tabak vardır. O zaman hemen e, şey e, Alex'in yanına gidelim. Alex ne yapıyorsunuz? İyi, çocukları Luna Park'a götüreceğimi söyledim de. Ne? Biz Luna Park'a mı götüreceğiz? Ay, yani sürprizim olduğunu yok. Luna Park'a götürmeyeceğim değil mi? Evet, evet Luna Park'a götürmeyeceğiz. Başka bir sürprizimiz var. Sen niye ağzından kaçırıyorsun? Neyse gelsene bir, benim seninle işim var. Tamam. Baba Sonya gel yine bir şeyle yani yani. Tamam çocuklar. Ne oldu? Bu e, tabaklara makaron koyacağız. Al şunları. Ha, video mu çekiyorsun? Evet. Evet.
Sana koyacak yerimiz yok. Onun için ne alsak? Bilmem. Çok heyecanlıyım ben. Sen çocuk mu oldun? Evet. Ee, ne alsak onları koymak için? Ha, ben depodan bir tane bir tane daha masa getirsem. Ya da Luna'dan getireyim. Evet, Luna'da bir sürü masam var. Var evinde. Bence de Luna'dan getir. Arkadaşlar Luna'dan e, masa getirip geliyorum. Bu arada o da bana yardım edecek. Onun için kaydı durdurmam lazım. E, ilk videoda dediğim gibi e, Luna şey yüzünü göstermiyor. O kadar. Evet arkadaşlar. E, biz e, masayı getirdik. Sen hala neye mutlusun? Doğru ya, ben neye mutluyum? Evet, gözlüğümü koyayım ben şöyle. Evet. O zaman arkadaşlar hemen makaronları yapmaya başlayalım. Koy tabağa. Tabaklar burada kalsın. Evet. Malzemelerimiz şeker ve evet oldu. Çok güzel görünüyorlar. Yesem mi bir tane? Olmaz. Hayatta vermem. Ya da ama misafirlere getireceğiz. Doğru ya. Evet arkadaşlar. Hemen koyalım. Ay daha da şeker lazımmış. Hemen getirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz e, şekerleri getirdik depodan. Şimdi o zaman e, biz şeyleri yerleştirmeye devam edelim. Yapmaya yani. Yumurta da lazım aşkım. Yumurtayı oradan al. O kadar kişi gelmez ya. Bence de. Arayayım. Alo. Efendim canım. Ee, kaç kişi geliyorsunuz Luna'cığım? Ee, bu arada yüzümü göstermiyordum ama ben bir şeye karar, karar, karar aldım. Kanal açacağım. Gerçekten mi? Evet. Yüzümü göstereceğim artık. Tamam. Arkadaşlar yüzünü, yüzünü gösterecekmiş. Video mu çekiyorsun? Merhaba arkadaşlar. Merhaba da yani e, ne kadar kişi geliyorsunuz ona göre yani makaron yapayım. Makaron mu yapıyorsun en sevdiğim? Hı hı, hadi söyle. Um, bir üç kişi geliriz. Üç kişi tamam, okey. Yani Dört kişi ya da dört kişi yani üç kişisi. Kızım, oğlum, ben bir de kocam. Tamam o zaman canım. Kapat hadi. Arkadaşlar duymuş, duymuş olduğunuza göre dört kişi geliyorlar. Onun için sekiz tane yapsak yeterli. Ay hiçbir şey koyacak yer kalmadı ama. Evet arkadaşlar biz birkaçını bırakıp geliyoruz. Evet arkadaşlar biz bazı malzemeleri götürüp bazılarını getirdik. Şimdi o zaman makaronları yapmaya başlayalım veya pasta da yapacağız bir tane. Onun için, onun için yok yani. Yok bir şey. Evet yumurtaları alalım. Ama evet. Şimdi yapmaya başlayalım. Makaronumuz birincisi bitti. Bunları sırayla masaya mı götürsek? Evet sen götür gel. Anne anne anne. Biz de tam geliyorduk siz ne yapıyorsunuz diye. Çocuğum makaron ama hemen yemek yok. Sürpriz var. Yes. Söz hemen yemeyeceğiz anne. Tamam çocuklar size güveniyorum. Bunlar masada kalsın olur mu? Oluyor. Evet ikinci makaronu yapalım. Evet bu da hazır. Bari üçüncüyü de götür. Telefonu elinden bırak. Oraya. Üçü de götürebilirim. Evet kim eliyle yapacak şimdi? Oraya koy yap. Tamam. Olmuyor. İki dakika bakayım. Ay ne oldu be? Evet. Anne çok güzeller. Çocuklar siz koltukta oturun. Yapıyorum. Kaç kişi kaç kişi geleceklerdi? Ee, galiba onların ailesi dört. Bizim de aile dört olduğuna göre sekiz kişi olacağız orada. O zaman dört kişi gelecekler.
Evet, bir tane daha yapalım. Son iki tane mi kaldı? Yok. Son üç. Kim? Göstermiyorsun. Heh. Son üç tane kalmış. Alsın. Şunları da götüreyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Bırakamadım. Sinir oluyorum şöyle bir şeylere. Evet. Arkadaşlar nereye oturur, oturacaklar diye sorarsanız sandalye getireceğiz. Evet. Yani bir evde o kadar sandalye olması lazım yani. Bunu da e, Luna'ya geri götüreceğiz. Ama Luna gelince. Luna gelecek. Luna'nın evine birlikte götüreceğiz. Ya da o götürür. Biz bilemeyiz. Evet, biz bilemeyiz yani. Makaron da hazır. Aşkım sonuncusunu da sen yap bari ya. Tamam. Evet, şunu bırakalım. Lavanın içine at Allah aşkına. Onu da at. Git tabağa al. Evet, bitti. Gel. Evet arkadaşlar, koyalım. Koyalım. Evet, koyduk. Tamamdır. Şimdi ben pasta yapıp geliyorum arkadaşlar. Ee, hemen pastamızı yapalım. Arkadaşlar öncelikle ben tarifi çok bilmiyorum. Onun için yapamamış olabilirim. Hemen o zaman tarife başlayalım. Telefonu ben alayım. Bir dakika. Telefonum neredeydi? Arkadaşlar telefonum neredeydi? Evet, buradaymış. Evet, bunları yapıyor. Arkadaşlar tarif çok uzun sürüyor. Ben videoyu kapatayım. Tarifi yapayım, hemen sizlere geri döneyim. Evet arkadaşlar, ben pastayı yaptım. Şöyle bunları da yakayım. Aslında bunları e, oğlumla kızımın doğum gününde de yapmıştım ama video çekemedim. Hemen o zaman ben bu mutfağı toplamaya başlayayım. Bakın nasıl toplayacağım.
Ay. Evet, bunları da çöpe atalım hemen. Arkadaşlar çöpe atıp geleyim. Arkadaşlar gitmişken, yani çöpe atmışken dedim ki e, Luna'nın masasını da götüreyim. Götürdüm. Evet, bu pastayı hemen buzluğa mı koysak? Yok, buzluğa koymuyor. Bunları kapatalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.